Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hamdolsun ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlere çeyiz videosu hazırladım. 3 tane çocuğum var. Üçüne de böyle kültürümüze yakışan çeyizler hazırlıyoruz. Biz Trabzonlu anneler çeyizi çok severiz. Hem hazırlamasını hem vermesini, hediyeleşmeyi Trabzon'da anneler severek hazırlıyorlar. Ben de çocuklarıma neler hazırlamışım bu videoda sizlere onu göstereceğim. Biliyorsunuz ki çoğunuz biliyorsunuz. 3 tane çocuğum var. İkisi evli, bir tane kaldı, bir oğlum kaldı. Şimdi onun çeyizini hazırlıyorum. Neler hazırladık bu videomuzda? Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Evet, dediğim gibi tek bir oğlum kaldı. Bakın bunları ben kendi elimle yaptım. Tolga'nın damatlık havlusu. Severek yaptım arkadaşlar. Üçüne de ayrı yaptım. Daha henüz Tolga'ya daha yeni başladım. Ona da eksiksiz olarak bohçasını hazırlayacağım. Yine böyle küçük havlusu. Yine böyle burada yine kendi elimle hazırladığım havluları var. Bir anı kalır gelinime, oğluma. Özenerek yaptım canlar. Özenerek işledim. İşte çiçekler, saksılar, laleler, desenler vermişim. Şöyle açalım. Evet, sanki burası çeyiz tezgahı oldu bugün. Aslında ben çocuklarıma yaptığım hazırlıkları göstermiyordum. Ama bu videoda artık Tolga bu çeyizini görecek. Daha bu bir kısmı. İlk oğlum evlenirken onun çeyiz bohçasını hazırlarken Çeyizleri bir gördü. Anne dedi, sen bunları ne zaman hazırladın dedi. Çocukların bile farkında değilmiş. Oysa biz boş kaldıkça işimizi çabuk çabuk yapıyoruz ya, bir şeyler yapalım telaşındayız. Annelerin hevesi bitmez canlar. Hevesli hevesli biz bunları yaptık. Bir kısmını da böyle gördüğüm, beğendiğim hazır olarak da aldım. Böyle incili. Bakın bunlar hazır olarak. Yine böyle küpürlü. Yine burada böyle dantelli. Hediye de geliyor bu arada arkadaşlar. Arkadaşlarım sağ olsun, Filiz Hanım ile de biz çoğu çocuklarımın çeyizini Filiz Hanım'la zaten tanıyorsunuz. Filiz Hanım'la hazırladık. İşte bu havluları gittik onunla aldık. İplerini aldık. Dedim ya, bunlar paylaşım olarak 3 tane çocuğuma bir kısımlarını paylaştık. Daha da yapacağım. Daha gelin havlusu, gelinime de daha ekstra bir şeyler hazırlayacağım. Yine bunlar çok sevdiğim bir kız kardeşim diyeyim size. Ondan hediye geldi. Abla dedi, ben dedi lif yapıyorum dedi. Benden de dedi çocukların çeyizine dedi bir şeyim olsun dedi. Beni de dedi anarsın dedi. Bunları özellikle İstanbul'da oturuyor kendisi, özellikle yaptı, gönderdi canlar. İşte birisi gelin lifi, birisi damat lifi. Evet arkadaşlar, sırayla gideceğiz. Yine burada tülbentler hazırladım. Tabii ki biz bohçalara tülbentler de koyuyoruz. İşte ailede büyükler olur, babaanne olur, anneanne olur, işte teyze olur, hala olur. Bu tarz onlara yine iğne oyası, tığ oyası, bakın böyle. Böyle canlar, böyle biraz daha böyle renk tonları, anneanne rengi, babaanne tülbentleri olarak böyle tercih ettim. Yine böyle iğne oyasından namazlık. Yine böyle, yine namazlık. Açalım arkadaşlar. Açalım. Renklerine bakın şöyle.
Evet, kimini kendim yapıyorum ki bazılarını da yapamadıklarımı yaptırdım arkadaşlar. Yine ben çok kırmızıları seviyorum ya. <laughs> Bir kırmızı tülbent de koyduk buraya. Evet, şöyle ayarlayalım bunları yine düzgün bir şekilde. Canlar, bir de bizde patik var. Patiksiz olmaz bohçalar <laughs> biliyorsunuz. Burada da bu şekil patikler hazırladım. Yine böyle daha güzellerini rastlarsam yine bohça için alacağım. Şu benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. O kadar güzel ki. Yine böyle gelin patiği tercih etmişim. Yine böyle şişlerle, tığlarla örülen patikler. Bu arada arkamda da liflerimiz var. Yine havlularımızın devamı var. Canlar bakın, bu Trabzon'da Kasnak'ta yapılıyor. Şöyle. Yine böyle şöyle geleyim ben öne doğru. Uğur böcekli, kelebekli. Evet, liflerimiz de böyle şimdilik. Evet, canlar, şimdi nasıl yapalım? Şöyle yapayım. Evet, bir de yine el emeği bizde seccade vardır. Şimdi hep küpürlü yapılıyor, o ayrı. Yine bohçaya, kayınvalideye hazırlanan seccadeler vardır bizde. Yine böyle el emeği canlar, bakın. Bunları yaptım. Terzide diktirdim.
Evet arkadaşlar, yaş gittikçe de artık gözler de görmüyor. Onun için zamanında, vaktinde, geç kalmadan bu işleri de yapmak gerekiyor, hazırlamak gerekiyor. Bazı arkadaşlar, bacılar bana diyor ki işte gözlerimiz görmüyor, şu bu, doktora gideceksiniz, yakın gözlüğü alacaksınız, hazırlıklar yapacaksınız. Yani görmüyorum diye vazgeçmek yok. Evet, yine böyle krem renginde. Dedik ya arkadaşlar, bir heves, bir heyecan, hayaller, bunlar çok tatlı telaşlar, bunlar çok güzel anılar. Çünkü bunları bir seferde yapabiliyoruz. Çocuklar evlendikten sonra bunları daha yapamıyoruz. Onun için tadını çıkara çıkara yapın. Yine böyle tesbihler arkadaşlar, böyle denk geldiğim yerlerde aldım, hazırladım. Bakın bu şu seccademize çok güzel yakışır bence. Evet, buna da hem pembe de uyar. Bakın şu hazırlanışına gül şeklinde. Yine böyle gelin tesbihi. Bunu da beyaz küpürlü seccadeler hazırladığımızda onunla da kombi yapabiliriz. Yine böyle işte babaanneye, anneanneye koyabilmemiz için böyle bir tesbih. Evet, burada da var. Pembe varmış bakın arkadaşlar. Bu püsküllü. Allah'ım hepimizin evlatlarına hayırlı kısmetler nasip eylesin. Önce sağlık, önce hayırlısını nasip eylesin. Dualarda bulunalım arkadaşlar. Evlatlarımız var. Neşe Hanım da dört gözle bekliyor. İnşallah benim oğlumun da dedi bir an önce nasibi çıkar. Dua edelim, Trabzonlu anne diyor. Evet, başta Neşe Hanım'ımızın oğluna ve kanalımızı takip eden bir sürü bacılarımız var. Evlatları varsa, hazırlık içindeyseler onlara da hayırlısını nasip eylesin. Hayırlı yuvalarında mutlu olsun diyoruz.
Evet, benim de oğluma güzel bir kızcağız, helal süt emmiş bir gelincağız nasip etsin inşallah. Amin diyelim. Sırada tek bir oğlum kaldı. Onun da hayalini doya doya yaşamak istiyorum Allah'ın izniyle. Evet, dediniz ya bu gidişinizde Trabzon'da ne yaptınız, ne gittiniz? Ben sizlere bir kısım bir şeyler göstermiştim ya. Canlar, bu gidişimde böyle bir şey hazırladık Tolga'ya. Pike takımı. Tolga'ya derken tabii ki bunu gelinim kullanacak. Rengini yine kendi zevkime göre tercih ettim ama bütün genç kızlar bu rengi seveceklerdir. Ben ilk gelinime de aynısından hazırladım. O da çok beğendi. Daha bir farklı küpürüyle beraber bu pike takımını özellikle hazırlattım bu sene. Ve şöyle de şeyini de göstereceğim sizlere canlar. Şöyle yapalım. Bakın şöyle dikimi var. Tam açalım da tam detaylı görün. Belki sizler de yaptırmak istersiniz. Evet canlar, ben çok beğenerek bunları aldım, diktirdim. İnşallah gelinim de beğenir. Gelin adayımız beğenir inşallah. İlk gelinim beğendi. İnşallah ikinci küçük gelinim de <laughs> beğenecektir.
Evet, ne yapıyoruz? Trabzonlu annenin oğluna hazırlamış olduğu çeyizlere bakıyoruz. Böyle içinin çarşafı canlar, böyle yastıkları var. Çok güzel dikildi arkadaşlar. Bunlar iç kılıfları. 4 yastıktan oluşuyor. Şöyle. Bunlar da dış yastıkları için. Evet canlar, bir parça daha bir şey yaptırdım. Şimdi onu sizlere de göstereceğim. Evet. Dış yastıkları bu şekil gizli fermuarlı. Evet. Filiz'imin de ayaklarına sağlık. Biz onunla beraber aldık, koşturduk. Çocuklarımın üçünde de faydası oldu. Onun için Filiz Hanım benim için çok değerli canlar. Evet dedim ya, bir parça ürünümüz daha kaldı. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar, bunu sizlere gerçekten tavsiye ediyorum. Bu yeni çıktı bu masa örtüsü. Böyle kadife gibi. Böyle yumuşacık kadife. Bunun üstüne salça dök, yağ dökülsün. Hiç korkmayın. Leke tutmuyor. Makineye atıyorsunuz, yıkatıyorsunuz. Ütüye bile gerek yok yani. Kırışmıyor canlar. Bakın kırışmıyor. Yıkatıyorsunuz. Masanıza seriyorsunuz. O derece kullanışlı bir örtü. Bundan önceki örtüler keten tarzındaydı. Ondan da kendi Trabzon'daki evime ben diktirmiştim ama ben bunu daha çok beğendim. Beğendiğim için de bu sene de bunu da yaptırdım. Böyle küpürü var. Küpürünü de böyle çok kalın olmamak şartıyla narin, kibar olarak tercih ettim.
Evet, kızı olanlar. Allah herkese yar ve yardımcı olsun. Oğlu olanlar. Daha bu bir kısmı canlar. Daha bunun altını var, mobilyası var, düğünü var. Bir sürü masraflı aslında da ama ne yapacağız? Mecburen çocuklarımız da yuvalarını kuracaklar. Bizim de böyle katkılarımız, yardımlarımız olacaktır. Şimdi dedik ya biz Trabzon'da çeyizi severiz diye. Belki diğer farklı şehirlerdeki genç kızlarımız olsun, erkeklerimiz olsun, bu zamanda çeyiz kaldı mı, yapan var mı diyorsunuz. Ama hepsi ihtiyaç. Bakın şurada ihtiyaç dışı hiçbir şey yok. Hepsi el emeği, göz nuru, bir hevesle hazırlanmış çeyizler. Evet canlar, sizlerle beraber oğlum Tolga'nın çeyizlerini, hazırladığım çeyizleri sizlere göstermeye çalıştım. Umarım sizler de beğendiniz. Dediğimiz gibi dualarımız yavrularımızın üzerinde olsun. Rabbim hayırlısını eylesin. Ne eylerse güzel eyler inşallah. Evet, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.